Ses 1 2 3 4 5 100. 47.256, 47.257, 47.258, 47.200, 47.259, 47.260, 47.261, 47.262, 47.263. Evet, haftalardır beklediğimiz mevsim finalleri gümbür gümbür başladı. Kış mevsiminde sürpriz bir performansla supa eleyen Aurora kadrosundaki Eldemir'in hayalleri ise bu sefer Beşiktaş'la birlikte tuzla buz oldu. Holy Phoenix nereye giderse gitsin Fahri kaptanı olduğu Beşiktaş'tan desteğini esirgemese de o sene bu sene olmadı. Taraftarlar haftayı seri üzgün kapattı. Peki Holy Phoenix Beşiktaş'a geri mi dönecek gibi tartışmalar postun altını doldursa da bu ve benzeri soruların cevabını almak için Kasım'a kadar beklememiz gerekiyor. Sadece playoff'a çıkmakla yetinmeyip bir de üzerine yarı final gören Pfeiffer'ın de herkesin keyfi yerinde gibi görünüyor. Brolya sen de tam benim kafadansın ya. Yani Brolya sezon boyunca takıma yöneltilen ithamlarını hepsini tek tek not defterinde biriktirmiş ve tek seferde bir tweette tokadı vurmuş geçmiş. Tamamen yerli ve milli mimimiz bu sefer Vez'den Robin için geldi. Vallahi gençler sizleri tebrik ediyorum. Bir mevsimde kat ettiğiniz yol hakikaten inanılmaz. Yayın ekibinin özel konuşmaları sosyal medyaya düştü. Sevimsiz ve rezalet esprileriyle espor ekibi tarafından dışlanan Hetze en azından Wildcats ve espor Exe tarafından sahiplenildi. Tabi bu yazışmada dikkatleri çeken tek şey Eren'in rezalet esprisi değildi. Dora'nın kendisini telefonuna çok resmi ve mesafeli bir şekilde kaydettiğini düşünen Hetze'nin kalbi kırıldı. Gerisini siz izleyin. Wildcats bütün mevsim sataştığı ezeli rakibi Dark Passage'a sosyal medyadan son bir tekme daha vurmayı ihmal etmedi. Ve Yufoni, ah Yufoni, canım Yufoni. Tahmin yarışmasında ağzıyla kuş tutsa son sıradan ayrılamayacağını fark eden Yufoni haftaya üzgün suratla veda etti. Peki Scarlet'ın not defteri yapılır da yayın anlarındaki boş muhabbetlere değinmemek olur mu? Olmaz tabii ki. Boş bir iki geliyor.
Analiz masamızı tartışmalarıyla güzelleştiren Hetze ve Halpern yine birbirine girdi.
Ne yapalım?
Bana provada laf etti. Bak 6 takımı sadece 66 saniyede söyleyebildim.
Zaman tutmuş.
Saydım tabii ki.
Tamam 3 dakika demiştik. 1,5 dakika bak daha 20 bir olmaz öyle bir şey.
Adam sana bir dakikada sezonu özetleyeceksin dedi.
Ne alakası var?
Ben provada yaptım laf etti.
3 dakikam var. Ben akışı biliyorum.
Tamam, bir dakikası da tartışmaya gitti.
Linç.
Tebrikler. Geri kalan bir dakikayı bari değerli kullanalım.
Boşluğu doldurduk işte.
DP'nin GP tercihi Hetze'nin içine su serpti.
Renekton'u yenen şampiyonlardan bir tanesi. Teşekkür ederim ya.
Gangplank istiyordun, geldi.
Allah'ım şükürler olsun yani.
<laughs>
Rioni'nin düşmemesi ve Husky Rider'ın maç sonundaki cesareti sunucuları adeta deliye döndürdü. Bu arada Ton Balıklı son zamanlarda kilo mu vermiş ya?
Rioni düşmek üzereydi.
Oh, Absolute!
Absolute! Absolute müthiş kurtardı.
<laughs> İnanılmaz!
Absolute müthiş kurtardı ve Umut bu noktada son kale olmaya çalıştı, kesemediler. Rioni'yi kesemiyor.
Canlara bak!
Maç bitti.
<laughs> Canlara bak!
Rioni'yi kesemediler bir türlü, inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya, bir türlü kesemediler adamın. Harbiden espri değil, 10 canı kalmıştı. Bir kere daha şansı veriyor.
Oy!
Rioni arkada bir anda eridi.
Yok oldu!
Rioni'nin üzerine giden Messi var. Tek attı. Husky Rider yarı canı kalan Rioni'ye tek attı.
Akali gidiyor!
Öteki tarafta Saez de düştü.
Akali gitti!
Şimdi burada Husky Rider kovalamaya devam edecek.
Husky çıldırdı!
Juzu'nun canı az. <laughs> Husky harbiden çıldırdı. Bu noktada kovalamaya devam ediyor ama Kireas ve Juzu canavli ile kaçacak oradan. Husky hayır bırakmayacağım sizi diyor.
Husky'ye bak!
Aldı o noktada skoru. Absolute'u da alacak.
Onu da alacak!
Husky.
Analiz masası tahmin yarışmasında kopya çekince hepsi birden sınıfta kaldı. Kaan hocam, Kürşat hocam bunlar kopya çekiyor ya.
Analiz masası önce kendini ardından beni yaktı tahmin yarışmasında.
Bakma.
Sen kendini yaktın, biz seni yakmadık.
Dark Passage kazanamadı.
Yani biz sana illa gel...
Ama herkes Five Ronin'e oy kullanmıştı. Dark Passage bu şeyi istiyordu ve siz beni ikna ettiniz.
Biz sana dedik mi gel? Hayır bir dakika.
Saez, bak sen demedin mi? Saez bu seriyi taşır dedim mi demedim mi?
Dedim ama demek ki iyi yani ikna etme kabiliyetim yüksek. Ama ben sana söylediklerim doğru çıkacak demedim ki. Kain miyim ben?
Gün geçmiyor ki reji biz casterları trollemesin. Yani insan bu devirde rejisine bile güvenemiyor. Yazıktır, ayıptır ya.
Bir dakika Eren'cim. Abi Sayez dedik. Sayez gelebilir mi alta? Hani Sayez gelecekti Sayez dediğimizde. Bugün bizi trollemeye gelmişler. Sonra diyecekler ki Eren anlatamıyor.
Evet sonra yukarı çıkıp flame yerim ben muhtemelen.
Değil mi yani?
Bu arada gerçekten ben hep buradan çıkıyorum. Çıkıyorum buradan böyle tın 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 yukarıya böyle.
Melih yapmış, gidip Melih'e söyleyebilirmişsiniz.
Ha, ondan sonra
İsmine kadar verdiler.
Çeyrek finallerde bol bol güzel oyun izledik. Lige bu mevsim veda etsen de Azir performansın unutulmayacak. Ne oynadım be Steel Lamp?
Bu katliamla maçı bitirecek Beşiktaş. Bu arada Efias da geldi.
Snowflower Oho!
Erdemir hızlı bir şekilde rakibin üzerine doğru gidiyor. Yine çok iyi bir ulti Stilnap'tan.
Müthiş! Müthiş!
Zaytno skorunu getirdi bu hamle. Snowflower da düşebilir. Şimdi Armut çıktı yalnız. Güzel bir kızıl havuz Fefebuls'un ultiyi de bırakmış orada. Fab kaçmaya çalışıyor. Buraya kadar altını geldi fakat Stilnap yok etti orayı.
Oho!
İki skor birden Stilnap'ta. Üçüncü skor da geliyor burada. Çok az bir canlı Bolulu o da düştü.
Katliam.
Armut'un tertemiz Ornn ultilerinden de bahsetmemek olmaz tabii ki. Nereye kaçacaklar?
Şimdi seni bölüyorum.
Gene bölündüler.
Dördüncü ejder için bir savaş olacak. Fefebulus Burada Armut'un üzerine ultiyi kullanmak durumunda kaldı. Düşebilirdi çünkü. Bir takım savaşı izleyeceğiz şimdi Erdemir'den çok iyi bir ulti. 4 kişi yavaşladı. 3 kişilik bir kitle kontrol. Silahp arkadan mermileri gönderiyor şimdi. Diğer tarafta alanı kontrol ediyor. Velkoz inanılmaz bir kitle kontrol daha geldi.
Oo! Ho, ho, ho.
Faf ve Blues'u Armut çok iyi yakaladı orada. İkinci skoru da aldı. Efias buradan kaçmaya çalışıyor. Raid de öyle Efias.
Nereye kaçacaklar?
Kayış gibi kullandı. Dediğin gibi nereye kaçacaklar hiçbir yere.
Raid ne oldu sana?
Çok fazla sıra aldı.
Oo, Efias da öyle.
Efias da düşecek neredeyse orada. Bu arada kullanılan bir ulti. Yalnız Ece'nin çağrısı hayatta tutuyor. 3 kişilik bir ocağın çağrısı geldi.
Ho, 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 ho!
Canlar çok az. Ve son vuruşlar da geliyor. 3 skor birden Supermassive'de.
Ve Rioni'nin soğukkanlı Caitlyn oyunu. Halper'cim, bu oyun sana gelsin.
Bir anda arkadan Bard gelecek şimdi sihirli yolculukla birlikte.
Yemledi.
Yandan Robin de geliyor. Rioni biraz fazla önde kaldı. Rioni'nin şu an sıçrası yok ama skoru aldı Rioni.
Oo!
Şimdi burada kötü yakalanan bir isim var ve ikinci skor gelecek.
Devamı var.
Robin de düşecek burada.
Oy!
Bir anda Caitlyn'e iki skor gitti.
3 3 3.
Üçüncüyü kovalıyor. Rioni'nin ultisi var. Rioni
Geldi geldi geldi. Aa, çok yakın.
son anda mabetle hayatta kaldı.
Snowflower'la ilgili duygularımsa gerçekten çok karışık. Çünkü kendisini hem iyi hem kötü oyunlarda izleyeceğiz. Peki ya bu nasıl destek?
Can çağrısını tamamladı yine de orada Raid'in canı çok az. Raid düşebilir.
Raid.
Snowflower'dan ulti geldi. Snowflower alamadı orada Raid'i. Şimdi sıçrayla alıyor. Bu nasıl destek? 3'e 1 yapıp taşıyıcı alıyor Snowflower.
Bu nasıl destek?
Evet, çeyrek finaller de olsa arada tek tük fail'lar çıkıyor tabii ki. 2021'de bu bölümü içerik bulamayıp tamamen iptal etmeyi diliyorum ve Kakao'ya bağlanıyorum.
Şimdi Efias'tan çok iyi bir hamle ve skoru getiriyor Efias. Ama kendisi düşebilir burada. Kakao buraya doğru geliyor. Yalnız alan hasarı çok fazla geldi. Efias kaçmaya çalışıyor. Kakao devam ediyor.
Aa, Kakao!
Elremir'cim, sana da böyle veda etmek istemezdik ama yapacak bir şey yok. Gelecek sezon senden beklentilerimiz ama çok büyük.
Yani şey
O bu arada Bollu yakalandı ve kronometreyi kullandı orada. Erdemir'den çok erken gelen bir ulti.
Tabii Snowflower oldukça kibar bir oyuncu. Çok skor aldıktan sonra birazcık da rakip takım alsın istiyor. Hemen o anları da göz atalım.
Kullanılan bir Zhonya var Silah'ta. Erdemir arayı çok iyi karıştırdı. Arka tarafta Raid kendi pozisyon buluyor ama ilk önce kontrol totemini kesti orada. Diğer tarafta Zaytot ve Bolulu iki taşıyıcıyı kaybetti Supermassive. Kakao bakalım kalan yükü burada göğüsleyebilecek mi? Kakao yakalandı orada. Kakao düşmek üzere. Ama Efias'la birlikte Raid'i alıyor ve 3'te 3 yapıyor Snowflower.
3'te 3 yapıyor.
Dördüncü skor da istiyor.
Ama bu çok riskli. Yani Diana ile birebir yapılmaz.
Silme.
Tabii playoff fırtınası sadece ligimizde esmiyor. LCS'te de lig aşaması tamamladı ve gurbetçilerimizin mevsim finalleri heyecanı başladı. Nisqy'li Cloud9 ikinci, Broken Blade'li TSM dördüncü, Closer'lı Golden Guardians ise 5. sıradan playoff'lara adımını attı. Playoff'ların ilk turunda Closer ve Broken Blade karşı karşıya geldi. Serinin favorisi Broken Blade ve arkadaşları olsa da Golden Guardians herkesi şaşırtarak 3-0 galip gelmeyi başardı. Bu maçın ardından kaybedenler grubuna düşen TSM, Dignitas'ı 3-0 mağlup ederek mevsim finallerinde yoluna devam etti. Closer'lı Golden Guardians ise 21 Ağustos Cuma günü saat 23.00'da Team Liquid karşısında yarı final bileti arayacak.
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu sene TBF için biz olan kazansın diyoruz. Önümüzdeki haftada bu not defteri hepimizin olsun. Biz olan kazansın etiketiyle sevdiğiniz yayın anlarını, iyi oyunları, kötü oyunları, sosyal medya paylaşımları ve açılış fikirlerinizi bizlerle paylaşın. Bir tam bölümü birlikte hazırlayalım. Bu arada bugün sonuçlanan yarışmadaki en beğendiğimiz paylaşımları önümüzdeki hafta yayınlanacak olan bölüme dahil edeceğiz. O zamana dek görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Evet, beklenen mevsim finalleri gümbür gümbür başladı. Tabii bu <clears throat> çeyrek final. Holy Phoenix nereye giderse gitsin desteğini esirgemediği... Bir dakika. <clears throat> Esirgemese de. Peki Holy Phoenix Beşiktaş'a geri mi dönecek tartışmaları postun altını doldursa da gerisini unuttum bu sefer de. Sadece playoff'a kalmakla... Yok, playoff yapmakla tartışmalarıyla güzelleştiren Hetze <laughs> analiz masalarımızı masalarımız mı? Sunucuları adeta çıldırttı. Devamını unuttum. <laughs> Ne zaman dedim acı? Armut'un tertemiz Ornn ultilerini de nereye kaçacak? Araya tek tük fail'lar geliyor. Araya çıkıyor ne? Arada. Tabii mevsim finalleri heyecanı sadece ligimizde devam etmiyor. <laughs> LC. Nisqy'li Cloud9 ikinci, Broken'lı Nisqy'li Cloud9 ikinci, Broken'lı abi Closer'lı Gordon. Abi konuşamıyorum resmen ya. Alo. Önümüzdeki haftada bu not defteri biz olan kazansın diyoruz. Bu <laughs> diyoruzu doğru okuyacağım derken diyoruz dedim ve gerisi gitti. <clears throat>
Hangisi anlatımıza ben mi dedim?